Evet Murat Bey, nasılsınız? İyi akşamlar.
İyiyim, teşekkür ederim. Çok sağ olun, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Çok güzel bir geceydi.
Evet, sağ olun.
Bayağı eğlendiniz içeride.
Aynen.
Neler söylemek istersiniz?
Valla güzel bir geceydi. O G M'nin gecesi. Ee, Melike Şahin çıktı. Çok, çok güzel bir konser yaptı. Ee, biz de eğlendik arkadaşlarımızla. Senenin yorgunluğunu attık diyelim.
Peki iki bin yirmi ikiyi değerlendirecek olursanız bir yılı da geride bırakacağız haliyle. Sizin için nasıl geçti?
Valla iki bin yirmi iki yoğun geçti.
Bayağı bir projede de bulundunuz.
Çok çalıştık. Evet, bulunduk. Ee, şu an bir albüm hazırlığındayım. Yeni sezon çekilecek Zeytin Ağacı'nın e, yazın. Onun hazırlıkları devam ediyor. Ee, yoğun ama güzel bir sene geçirdik diyebilirim. Allah e, nazar değdirmesin inşallah diyelim.
İnşallah diyelim. E, Zeytin Ağacı da demişken e, geçtiğimiz günlerde bir story atmıştınız. Altın Kelebek'le ilgili bir gönderme yapmıştınız. Ödül verilmedi diye diziye. İnternet yılın internet dizisi ödülü verilmedi diye neler söylemek istersiniz?
Gönderme gibi değil o çünkü çok böyle hayranlarımız sağ olsunlar yazmışlar. Yani siz hak ediyordunuz, siz hak ediyordunuz falan. Bizim en büyük e, ödülümüzü siz verdiniz dedim. Aslında bir gönderme yoktu, yoksa her proje kendince çok değerli. E, ödül alan proje de değerli bir proje. Ben sadece e, mesaj atan hayranlarımıza e, hitaben, onlara cevaben bir şey yazdım. Yoksa e, kimseye bir e, gönderme yapma gibi bir niyetim asla olamaz yani.
Peki son olarak hayranlarınızın da çok merak konusu oldu bu durum. Ayça Hanım'la birlikteliğiniz var mı? Devam ediyor mu? Ayça Hanım da çünkü sorularımızı geri çevirmedi, açıkçası yanıtsız bıraktı. Hani bu da bizim tarafımızdan evet öyle bir ilişki var olarak algılandığı için size soralım birinci ağızdan. İlişki var mı?
Çok teşekkür ediyorum. E, bir ilişki yok. E, size çok teşekkür ederim. Bu kadar söyleyeyim.
Peki biz de teşekkür ederiz o zaman.
Sağ olun.
Sağ olun Murat Bey. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Genelde al. Tamam.
Çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ederim.